Merhaba, ben Jülide Erdoğan. Sektörler arası işbirliğini gözeterek sürdürülebilirlik ilkesiyle hareket eden Katalist'in kurucu ortağıyım. Katalist adından da anlaşıldığı gibi etki odaklı bir girişim. Katalist'in içerisinde özellikle kurumlara ve girişimlere yönelik sürdürülebilirlik stratejilerini birlikte tasarlıyor ve aksiyon planı çerçevesinde ilgili aktörlerle bir araya getiriyoruz. Speaker Agency'nin içerisinde özellikle sürdürülebilirlik konularında çeşitli konuşmalar yapıyorum ve kurumlarla birlikte stratejilerini birlikte tasarlıyoruz. Özellikle stratejilerin uzun vadeli olması ve aksiyon planı içerisinde başarılı olması için ilk başta duygusunu hep birlikte belirliyoruz. Gelin hep beraber sürdürülebilirlik stratejisinin duygusunu tasarlayarak aksiyona geçelim.